Dart genel tanımıyla ayakta oynanan satranç diye bahsedilir. Her şeyden önce bir kişilik oyunudur. Bütün sporların zaten verdiği disiplin budur. Kişilik oluşturur. Biz burada bir eğitim birimiyiz. Kazanmaktan daha öte topluma en güzel bireyleri yetiştirmektir bizim genel amacımız. Dart önce konsantrasyon ister, aşırı ilgi ister, matematiksel zeka ister ve süreklilik ister. Evet, tut böyle. İsmim Erdoğan Kaş, üçüncü kademe dart antrenörüyüm. Aynı zamanda ulusal hakemim. Adalet Bakanlığı'nda memur olarak çalışmaktayım. Dart'a başlangıç olayım da hükümlerin boş zamanlarını değerlendirme maksatlı Adalet Bakanlığımızın düzenlemiş olduğu bir proje kapsamında dart antrenörlüğünü seçtim. Erzurum'da yapılan e, sınavlara katılarak sınavları kazandım ve dart antrenörü oldum. Başla kızım. Çok güzel. Kapalı cezaevinde ilk antrenörlük deneyimime başladım. iki bin on iki yılında kadrom Antalya Denetimli Serbestlik Müdürlüğü'ne atandıktan sonra buradaki hükümlerle daha güzel işler yapabileceğimizi gördüğüm için onlara lisans çıkarttık önce. Bunları Türkiye Bocce Bowling Dart Federasyonu düzenlemiş olduğu ayak yarışmalarında yarıştırdık. Çok güzel sonuçlar da aldık. Hükümler üstünde hayatın gelişimi hakkında. Onların da artık bu toplumda bir yer bulabileceklerini onlara gösterdik. iki bin on altı yılında dart branşını daha da Antalya'da büyütmek, daha büyük hedeflere ulaşabilmek için Antalya Spor Lisesi'ne geldim. Tabii dart Antalya'da yok. Hocalarımız yardımcı oldu fakat bize bir koridor verdiler önceleri. Ortada malzeme yok. İlk boardları ve dart tahtalarını kendi paramla aldım. Daha sonra baktım ki darta talep artıyor, her geçen gün artıyor ama benim boardları geliştirmem lazım. Bir boardla çocuklara hizmet veremiyorum. Halk eğitimden aldığım maaşlarla birer board almaya başladım. Fakat piyasadaki kıl board diye geçen ikinci kalite, ücreti biraz ucuz olanlardan almaya başladım ben ilk yıllarda. Böylelikle iki, üç, dört board zamanla salonumu her geçen gün büyüterek on bir board'a kadar çıkardım. Dart arkalıklarını da kendi ellerimle yaptım. Eşimle beraber yaptık o dönemde.
Bekliyoruz, görüyoruz, görmeden atlıyoruz, bırakıyoruz. Hadi bakalım.
E, gündüzleri memur olarak çalıştığım için e, sekiz beş arasında çalışıyorum. beşten sonra burada ders vermem gerekiyordu. Bu okulun yurdu da benim çok işime geldi o zamanlar için. E, yurtta yatılı öğrenciler vardı. Onların annesi, babası, ailesi olmadığı için birbirimize daha çok yaslandık. Fakat zaman geçti, yarışmalarla beraber bir şeyleri başaramadığımızı fark ettim. Teknik analizlerim sonucunda çocukların yatılı öğrenciler olması sebebiyle sık sık ailelerinin yanına gitmesi, aradaki yaz tatillerinin ve on beş tatillerindeki boşlukları kapatamamamı gördüm. Onun için okulumuza en yakın olan Şahin Evler Ortaokulu, arkasından da Halil Akyüz Ortaokulu'nda çalışmalara başlayarak oradan da öğrencileri almaya başladım.
İçinizde beni tanıyanlar var mı? Dart'ın bu okulda çok ileride olduğunu biliyor musunuz? Bu okuldan Avrupa'dan madalya getiren öğrencilerimiz olduğunu biliyor musunuz? Siz de böyle bir karenin içinde yer almak ister misiniz? Evet. Şimdi ben bir kere göstereceğim ve bu gösterdiklerimin hepsini sizden sırasıyla isteyeceğim. Parmaklarını gözünün önüne getirecek. Vücut dengede, sadece kol oynuyor. Çevre mahalledeki yeni yerleşim birimleri olduğu için ailelerimiz hep asgari ücretle çalışmaktalar. Tabii spora e, aidat ödeyecek veya başka bir ücret ödeyecek durumlar yok ailelerimizin. Bizim kursumuz tamamıyla ücretsiz. Sadece onlar e, kullandıkları okları satın alıyorlar. Hatta aileleri çok kötü olan durumlara da e, bize dışarıdan birkaç tane destek veren abilerimiz var. Bu abilerimiz onların oklarını da karşılıyor. Adalet Bakanlığı'nda çalışmam sebebiyle de e, az çok biliyorum. Uyuşturucunun ve sigaranın çok olduğu bir bölüm. Çocukları spora bir şekilde katıp onları kanatlarımız altında tutmaya çalışıyoruz. Okullara çocukları seçmeye gittiğim zaman önce kol atışları, duruşları, tekniklerine bakarım. Ama ben en çok çocuğun o anki kişisel durumuna, verdiklerimi ne kadar algılayabilir, ne kadarını götürebilir. Kişiliği benim için daha önemli, ağır basıyor. Kendini gösterebilecek çocuklar kişi olarak zaten üç dört antrenman sonra karşıma net bir şekilde çıkıyor. Çocukları ortaokullardan beşinci ve altıncı sınıflarda alıyorum. Ben aldığım zaman çok çekingen, çok içine kapalı, kendini ifade edemeyen veya kendine bir meslek seçemeyen, sadece sokakta küçük küçük oyunlar oynayan çocuklar geliyor tabii. O yaşlarda hepimiz aynı yerlerden geçtik. Ama bana geldikten sonra önce onlara bir dart oyunu anlatıyoruz. Bu oyunun profesyonel ve yarışmalara gittiğini gösteriyoruz. Çocuk yarışacağına inanıyor. Hocam beni yarışmaya ne zaman hazır hissettiğimi söyleyecek, ne zaman benim lisansımı çıkaracak? Dört gözle onu bekliyor. Tabii bu arada takım da birçok şampiyon olunca özenti doğuyor. Bunların olması otomatikman kişilikleri değiştiriyor. Bu arada spor lisesine yerleştirdiğimiz öğrenci sayısı on beşe yaklaştı. Onları da ortaokullardan alıp spor lisesine yerleştirip onlar da artık hayatlarına buradan devam edecekler. Mezun ettiklerim hemen hemen hepsi bir üniversitede okuyor şu anda. Dart sporunu ilk anlattığımda ailelerde bu sporla bir şey olunur mu? Bu bir eğlence. Kapının arkasında çocuklar alıyorlar e, kırtasiyelerden çok ucuz olanlardan. Birer iki tane atıp onu sonra çöpe atıyorlar. Dart'a bakış ve yaklaşım hep böyleydi. Ama biz dartın tamamıyla bir sayısal matematik olduğunu, denge sporu olduğunu kimse inanmayacak ama bir şampiyonun da günde beş altı saat çalışarak ortaya çıktığını tek tek ailelere gösterdik. Tek tek gösterdik ve bunu şu anda her girdiğimiz okul yarışmalarında üçüncülük, Türkiye üçüncülüğü, Türkiye ikinciliği ve en son geçen sene bu branşta dört okul götürdüm. Dört okulun iki tanesi final attı. Nevzat Saygan Anadolu Lisemiz Türkiye üçüncüsü oldu. Yine bize bağlı olan Halil Akyüz de yine Türkiye üçüncüsü oldu. Kulüpler Şampiyonası'nda da Türkiye'nin bir numaralısı olduk. Milli takıma geçen sene üç oyuncu verdim. İspanya'nın Benidorm şehrinde. Bireyselde Halil Can Yıldız'ımız Avrupa şampiyonu, İrem Can'ımız Avrupa üçüncüsü ve milli takım takım olarak yarıştığı yarışmalarda ilk defa Avrupa şampiyonu oldu ve bu dört kişiden iki tanesi bizim oyuncumuzdu. Emirhan Kan Gündüz'ümüz de burada bu takımın içinde oynayan çocuklardan bir tanesidir.
Benim için dart macerası, ilk basketbol oynuyordum ben hobi olarak. Sonra dart benim ilgimi çekti. İlk başladığımda çok kolay bir spor olduğunu düşündüm. Sonra oynayınca biraz daha zor olduğunu anladım. Kesinlikle çalışmak lazım. Psikoloji de çok önemli bu sporda. Hem psikolojik hem de matematikmen beyni çok etkiliyor. Yani konsantreyi arttırıyor. Sadece maça konsantre olman lazım. Ve inanman lazım. Gerçekten yeneceğine, kazanacağına, başaracağına gerçekten inanman lazım. Matematiğimi güçlendirdi. Daha çok konsantre olmamı sağladı. Başarılarım arttıkça kendime güvenim geldi. Ben günde üç dört saat çalışıyorum genellikle. Müsabaka dönemlerinde beş saate falan çıkıyor. Benim on iki tane Türkiye birinciliğim var. on dört tane Türkiye üçüncülüğü, üç tane de Türkiye ikinciliğim var. Avrupa'da takımlı maçlarda birinci olduk. Hayallerim bayağı genişledi. Yani daha iyi bir gelecek umuyorum kendimden. Dart olmasaydı belki de bu kadar düşünemezdim.
Ben İrem Can, on altı yaşındayım. dört yıldır dart sporu ile ilgileniyorum. Anadolu Lisesi'nde okuyorum. on birinci sınıf öğrencisiyim. İl, Türkiye ve Avrupa derecelerim var. Milli sporcuyum. Ortaokulda beden eğitimi dersinde Murat Hocam seçti. O şekilde başlayıp kulübe başladım daha sonrasında. Katıldığım ilk Türkiye maçında da Türkiye şampiyonu oldum. İlk aslında çok basit bir spor olarak gördüm. Sonrasında zorluklarıyla karşılaştım. Daha sonrasında çok sevmeye başladım ve sıkı çalışmaya başladım. Avrupa üçüncülüğüm var bireyselde. Open Avrupa'da eşlide üçüncülüğüm var. Türkiye şampiyonluğum, ikinciliğim, üçüncülüklerim var. Daha öncesinde ben çok içine kapanık bir çocuktum. Ee, dart sayesinde sosyalleşmeye ve yaptığım derecelerle kendime olan güvenim daha da arttı. Problemlerimizden, dersteki sıkıntılarımızdan uzaklaştırıyor bizi. Kafamızı toparlamamızı sağlıyor. Bu yüzden olumlu yönleri çok fazla. İlk defa yurt dışına çıktım. Belki bu spora başlamamış olsaydım böyle bir imkanım olmayabilirdi. Ee, bu spor sayesinde hem ülkemi çok iyi bir şekilde temsil ettim, hem yurt dışından arkadaşlar edindim. Derece yaparak da ülkemi güzel bir şekilde, e, onurlandırdım.
Halil Can Yıldız, on altı yaşındayım. iki bin on altı yılından beri dart oynuyorum. Eskiden handbol oyuncusuydum. Orada hedeflerimi ilerletemeyeceğimi gördüm. Ve okulumun beden eğitimi öğretmeni tavsiyesinde başladım bu spora. Spor lisesinde okuyorum. on birinci sınıfım şu an. İleride beden eğitimi öğretmeni ve aynı zamanda mesleğimi dart olarak devam ettirmek istiyorum.
Zorlandığım zamanlar illaki oldu. Çünkü hem ders hem dart biraz zorlayıcı olabiliyor. Üstesinden geldik ama. Bu sene Avrupa şampiyonum oldu. Aynı şekilde Met Açık Avrupa şampiyonluğu ve takım şampiyonluğu. on beş defa Türkiye şampiyonu oldum. Okul arasında Türkiye ikinciliğim oldu. Türkiye üç, Türkiye dört. Bireyselde Türkiye iki, Türkiye üç oldu. Antalya şampiyonluğu. Almanya'da kimsenin yenemediği bir çocuk vardı. İsmi Willy. Onu yenmek için çalıştım günlerce. Bazen on saat, bazen on bir saat antrenman yaptığım günler oldu. Ama sonuçta galibiyeti aldım. Hepimizin evinde dart oluyor. Hepimiz günlük antrenmanlar yapıyoruz hocamızın verdiği. Bazen sinirlendiğimiz zaman board'un karşısına geçip saatlerce ok attığımız günler de oluyor. Her alanda faydasını gördüm dartın. Konsantre, disiplin, saygı. Hem hayata bakış açımız değişti hem de ilkeli bir insan olmamızı sağladı. Gidemediğimiz ülkelere dart sayesinde gittik.
Şu anda Halil Can Yıldız'ın en büyük hedefi P D C'de oynamak. P D C şöyle anlatayım size, birçok kişi bilmiyor. Basketbolun ana ligi Amerika'da N B A'ymiş gibi herkes N B A izlerken bizim de P D C'miz var. Bu da İngiltere'de oynanır. P D C School'a gitmek de her çocuğumuzun şu anda en büyük hayali oldu. İnsanlara bıraktığı ön intiba gereğiyle sadece merkezden vurma oyunu olarak gö-, görükür. Ama dart tamamıyla bir matematik oyunudur. Dart dünya dilinde beş yüz bir double out olarak genelde oynanır. Çok çeşitli oyunlar var. Kriket oyunu, bizim geliştirdiğimiz ceza oyunu, bunu birçok kişi bilmez. Katil oyunu, bunlar da eğlence oyunlarıdır. Burada katil oyununu çok oynarız. Sürekli antrenman devam edersem gelişmekte olan gençler olduğu için belli bir süre sonra sıkılıyorlar. Biz haftada yaklaşık dört beş gün antrenman yaparız. Bir gün eğlence günüdür bizim. Benim çocuklarım o gün ne isterlerse, katil oynamak isterlerse katil oynatırım. Kriket oynamak isterlerse kriket oynarım. Eşli maç yapmak isterlerse eşli maç yaparım. Bu da dartın içindeki oyun zenginliğini bize göstermektedir. Antalya'ya evet dartı getiren kişi benim. Büyük bir çaba gösterdik. Çalıştığım bakanlıkta da görüyorum ki hani uyuşturucuya düşmüş çocuklar, yolunu bulamayan çocuklar, etkileyen, tetikleyen başka suçlar. Ama burada bu çocukları ne kadar kanatlarımız altında tuttuk, biz o kadar bu ülkeye faydalı olacağız. Bizim en büyük isteğimiz buydu. Başarı anlamına gelince de hemen hemen Türkiye'nin ilk sırasındaki olan takımlardan bir tanesinin antrenörüyüm. Buradaki beni buraya bağlayan en büyük şey topluma birey kazandırmak. Bu yaptığım en büyük, en güzel iş oldu.
Gençlerle yaşadıkça yaşlanmadığımı hissediyorum. Hayata daha bağlıyım. Yaşam kalitemi çok arttırıyor dart benim için. Bu yaşta bile ben kendime her geçen gün hedef koyuyorum. Koyduğum hedeflerin de sınırını bulamıyorum. Öyle bir şey oldu ki bir gün Antep'teki bir turnuvada kırk sekiz madalyanın olduğu madalya toplamının yirmi dokuz tanesini Antalya'ya getirmişiz. Bu da bizim sınırlarımızı her geçen gün zorlamaya devam ediyor. Dart'ı Antalya'ya getirmemde, geliştirmemde ve şu anda takıma destek sağlayan bütün herkese ama özellikle isimsiz kahramanlara çok teşekkür ederim. Desteklerini hiçbir zaman için esirgemediler bana. Bizim şu anda takım olarak ilerlememiz, büyümemiz hep bu isimsiz kahramanlara bağlıdır. Bir gün ülkemizi daha iyi yerlerde bu sporla temsil edeceğiz biz. Biz bundan eminiz.